Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki belediye başkanlarımızla birlikte Van'dayız. Tarihin en eski çağlarından bu yana pek çok medeniyete ev sahipliği yapan bu güzel şehrimizde halkımızla bir araya gelmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Belediye başkanları çalıştayımız kapsamında üç gün boyunca şehrimizin misafiri olacağız. Belediye başkanlarımızla birlikte bugün Van'ın tüm ilçelerinde sahaya çıkıyoruz. İpek Yolu'nda, Edremit'te, Tuşba'da, Saray'da, Muradiye'de, Gürpınar'da, Bahçesaray'da, Başkale'de, Çatak'ta, Çaldıran'da, Erciş'te, Gevaş'ta ve Özalp ilçelerimizde vatandaşlarımızla buluşacağız. Van halkının ayağına gideceğiz. Elini sıkacağız ve sorunlarını dinleyip çözüm önerilerimizi anlatacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak uzun süredir yeni bir siyaset anlayışına, anlayışıyla çalışıyoruz. Ülkemizin neresinde bir sıkıntı, neresinde bir sorun varsa biz oradayız. Genel Başkanımız başta olmak üzere genel başkan yardımcılarımız, parti meclis üyelerimiz, il ilçe başkanlarımız, gençlik kolları, kadın kollarımız ve belediye başkanlarımızla birlikte, milletvekillerimizle birlikte ülkemizin her köşesine ulaşıyoruz. Dikkatinizi çekmek isterim. Van parti olarak düşük oy aldığımız illerimizden biri. Burada milletvekillerimiz ve belediyemiz bulunmuyor. Ama biz sorumluluğu vatandaşta değil, kendimizde görüyoruz. Bu tabloyu da değiştirmek için samimiyetle çalışıyoruz. İnanıyoruz ki kendimizi daha iyi anlatarak Van'dan hem milletvekili çıkaracak hem de yerel seçimlerde başarıya ulaşacağız. Değerli basın mensupları, çalıştayımız yarın Genel Başkanımızın açılış konuşmasıyla başlayacak. Ardından düzenleyeceğimiz toplantıların ana gündemini ise yaklaşan seçimler oluşturacak. İlk olarak genel merkezimizin seçim hazırlıklarını belediye başkanlarımıza anlatacağız. Ardından ise belediye başkanlarımızın görüş ve önerilerini alacağız. Ayrıca alanında uzman isimlerin değerlendirmelerini de dinleme fırsatı bulacağız. Yerel seçimlerin üzerinden üç yıl geçti malumunuz. Toplantımızda belediyelerimizin üç yıllık hizmetlerini ve önümüzdeki iki yılda yapılması gerekenleri de ele alacağız.
İnanıyoruz ki yereldeki başarılı hizmetlerimiz iktidarın da kapısının açılmasında anahtar olacaktır. Bu toplantıdaki amacımız da belediyelerimizde katkıda bulunmak ve seçime giden süreçte ortak aklı hep birlikte ortaya koymaktır. Değerli arkadaşlar, bu toplantılarımızı Van'da yapacağımızı açıkladıktan bu yana Van halkının büyük bir teveccühüyle karşılaştık. Ancak ne yazık ki iktidar cenahında da büyük bir rahatsızlık oluşturduğunu görüyoruz. Önce çalıştayımızın tanıtımı için ana caddedeki billboard anlaşmalarımız iptal edildi. Ayrıca bazı bölgelerdeki afişlerimiz sökülmeye çalışıldı. Ardından dün gece toplantı otelimizin önünde siyasi ahlakla bağdaşmayan bir provokasyonla karşılaştık. İktidar partisi mensupları otelimizin önündeki parti önüne parti bayrakları asarak bizleri tahrik etmeye çalıştı. Ancak partilerimizin sağduyusu ve yöneticilerimizin engin hoşgörüsüyle birlikte bu provokasyonu boşa çıkardık. Sadece tek bir şey söylemek isterim. Tek başına bu durum bile iktidarın artık ne kadar aciz, ne kadar çaresiz olduğunu görmek açısından da önemlidir. Bu tahriklerin, bu baskıların hiçbiri bizi asla yolumuzdan çevirmeyecektir. Değerli basın mensupları, ülke olarak siyasi ve ekonomik açıdan Cumhuriyet tarihinin en zor süreçlerden birini yaşıyoruz. Derin yoksulluk ve adaletsizlik ülkemizin her köşesini sarmış durumda. Artık vatandaşın değil, sadece kendi çevresinin çıkarlarını düşünen bu iktidardan bu ülkeye fayda gelmeyeceği aşikardır. Ve artık milletimiz de kendisine sırtını dönenlerden desteğini çekmiştir. Ancak ne yazık ki vaktinin dolduğunu gören iktidar milletin sesine kulak vermeyi değil, koltukta kalmak için baskı kurmayı seçmiştir. Öyle ki seçilmiş belediyelerimizin üzerindeki baskılar da her geçen gün artmaktadır. İktidar sandıkta yenemediği belediye başkanlarımızı karalamak için masa başı operasyonlarından medet umar hale gelmiştir. iki bin on dokuz yılından bu yana torba yasalarla, kararnamelerle belediyelerimizin yetki ve gelirlerini ellerinden alıyorlar. Belediyelerimizin hakkı olan kaynakları sırf muhalefet belediyesi diye maalesef kesiyorlar.
Yetmiyor, tetikçi müfettişleri her gün belediyelerimize gönderiyorlar. Talimat vererek gidin bu belediyelerde suç bulun, bulamıyorsanız da suç uydurun diyorlar. Masa başı operasyonlarla maalesef kumpas kuruyorlar. Son dönemden sadece birkaç örnek verecek olursak, seçilmiş Ceyhan Belediye Başkanımızın tutuklanmasına neden olan ses kaydının yazıya dökülürken değiştirildiği ortaya çıktı. Bu hukuksuzluk mahkemede de ayrıca ispat edildi. FETÖ'cüleri temizliyoruz diyorlar ama FETÖ taktikleriyle siyasi cellatlık yapmaya devam ediyorlar. Kadıköy'de belediye yönetimiyle ilgisi olmayan sadece bazı görevliler hakkındaki CİMER şikayetleri üzerinden soruşturma açıyorlar. Sonra çıkıp sanki belediyede operasyon var gibi propaganda yapıyorlar. Maltepe'de iki bin on sekizde takipsizlik verilen bir dosyayı yeniden açarak karalama kampanyası yürütüyorlar. Bodrum Belediye'mizde evrak istenildiğinde anında verilebilecekken elli polisle baskın yaparak algı yaratmaya çalışıyorlar. Şunun altını çizmek isterim değerli basın mensupları. iki bin on dokuz yerel seçimlerinden bu yana bizim belediyelerimiz iktidarın veremediği hizmetleri halkımıza ulaştırmıştır. Bizim belediyelerimiz sosyal devlet anlayışını terk eden iktidara sosyal belediyeci dersi vermiştir. Pandemi sürecinde ekonomik buhranla doğal afetlerde her yerde bunu ispat etmiştir. Halkımız iktidarın değil, belediyelerimizin desteğini yanında bulmuştur. Vatandaşlarımızın belediyelerimize olan güveni her geçen gün daha da artmaktadır. İşte saray ahalisinin korkusunun asıl nedeni de budur. Buradan iktidar sahiplerine sesleniyorum. Van'dan iktidarı yönetenlere sesleniyorum. Biz sizi korkutmaya devam edeceğiz. Ayrıca iktidarın belediyelerimize yönelik baskıları önümüzdeki süreçte daha da artırmak için hazırlık yaptıklarını da biliyoruz. İşte tüm, tüm bu zulümlere karşı iktidara Van'dan sesleniyoruz. İçişleri Bakanlığı'nda birim kurup belediyelerimize yönelik sinsi planlar hazırlayanlara sesleniyoruz. Ne yaparsanız yapın asla ve asla başaramayacaksınız. Siz ne kadar baskı kurarsanız kurun, karşınızda daha da büyüyen bir mücadeleyi göreceksiniz. Biz tek bir belediyemizin de belediyelerimizden hizmet bekleyen milyonların da hakkını, hukukunu sizin zulmünüze asla teslim etmeyeceğiz.
Değerli basın mensupları, son olarak önemli bir konuya da değinmek isterim. Yerel yönetimler demokrasinin ana unsurlarıdır. Van Büyükşehir Belediyesi yaklaşık üç yıldır iktidarın atadığı kayyumlar tarafından yönetiliyor. Hatta on iki Mayıs'ta kararname ile mevcut kayyuma da kayyum atanmış durumda. Açıkça söylemek isterim ki biz milli iradenin atanmış kayyumlara teslim edildiği bir düzeni asla kabul etmiyoruz. Biz seçime girmenin serbest, kazanmanın ise yasak olduğu bir anlayışı reddediyoruz. Seçime katılmasında sakınca görülmeyen adayların seçimi kazandıktan hemen sonra haklarında bir yargı da kararı dahi olmadan görevden alınmaları millet iradesine darbe vurmaktır. Bu konudaki tavrımız da nettir. Partimizin ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinde ve güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakatında belirtildiği gibi bizim iktidarımızda seçimle gelenin seçimle gitmesi güvence altına alınacak, seçme ve seçilme hakkını yok sayan kayyum uygulamalarına son verilecek, seçilmiş yöneticiler yargı kararı olmadıkça görevden uzaklaştırılmayacaktır. Bir belediye başkanı görevden uzaklaştırılmışsa yeni başkan belediye meclisi tarafından seçilecektir. İnşallah ilk seçimlerin ardından yönetimdeki bu anlayışın tüm hukuksuz politikalarına son vereceğiz. Memleketin her bir köşesinde adaleti, huzuru, barışı ve bereketi hep birlikte getireceğiz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Toplantıyla ilgili sorusu olan arkadaşlarımız varsa toplantıyla ilgili, yerel yönetimler çalıştayımızla ilgili onları yanıtlayabiliriz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ee, merhabalar, Ravi Rûdaw T V'den. Ee, Çalıştay'a özel soru sormamızı istiyorsunuz ama konuşmanızın başında söylediğiniz gibi seçim hazırlığı ve konuşmanızın bütününe baktığımızda e, sadece burada ne konuşulacak, Çalıştay nasıl geçecek gibi bir soru sormak çok makul durmuyor. Ee, Kürt seçmenin kalelerinden bir tanesindesiniz, Van'dasınız. Elbette bir ekonomik kriz var, elbette başka başka sorunlar var ama e, Kürt seçmenin de özelde C H P'den duymak istediği bir takım e, vaatler, sözler var. C H P bugün Kürt sorununun çözümüyle ilgili, Kürtlerin Kürt olmaktan kaynaklı sorunlarına dair, e, sorularına dair sizin bir sözünüz olacak mı?
Bu ülkede her zaman söylediğimiz gibi, e, belki size klasik bir deyim olarak gelecek ama hep birlikte yaşıyoruz. E, biz e, barışmak zorundayız, biz helalleşmek zorundayız, biz bir arada olmak zorundayız.
Ee, elbette geçmişte yaşanmış belli acılar olabilir, geçmişte yaşanmış belli eksiklikler, hatalar olabilir. Ama bir arada yaşamanın, birlikte üretmenin ve adaletli paylaşmanın çabası içerisinde olacağız. Ee, demokrasi ve adaleti, özgürlüğü egemen kılacağız ve başaramayacağımız hiçbir şey yok. Evet.
Kadir Cesur, Yedi Demir Haber. Sayın Genel Başkan Yardımcısı, bildiğiniz gibi Kürt seçmenin ve H D P'nin de vaat etmiş olduğu şeylerden birisi de ana dilde eğitim hakkıdır. C H P'nin çalışmaları kapsamında ana dilde eğitim hakkı ve Kürt kimliğinin siyasal zeminde tanınması anlamında bir şey var mıdır?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki bu konuda e, geçmişten bu yana söylediğimiz e, bir şey var. İnsanlar elbette ki dilini e, özgürce e, söylemeli, türkülerini, şarkılarını özgürce söylemeli. E, ama eğitimde tabii ki e, buna e, paralel bir şekilde bir değerlendirme olabilir. Ama e, eğitimde de eşitliği sağlayacak, fırsat eşitliğini sağlayacak belli kararlar mutlaka alınır. Ama biz e, herkesin özgürce dilini e, kullanmasından, e, şarkılarını söylemesinden e, ve e, sonuçta kültürünü yaşatmasından dolayı e, memnuniyet duyarız. Bu bizim zenginliğimiz, bu bizim renkliliğimiz. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum.